12 Mart darbesiyle NATO'ya bağlı Türkiye'ye verilen görev, ABD emperyalizminin Orta Doğu'daki yedek jandarma kuvveti olmaktı. Ardından operasyonlar başladı. Ordudan tasfiyeler, sıkı yönetim ilanı, sabotajlar, provokasyonlar, aydınlara ve halka yönelik baskılar ve kontrgerilla merkezlerinde işkenceli sorgular. Sosyalist sol içinde 1970'lerde baş gösteren halk kitlelerinden uzaklaşma, örgütsüzlük, Güney Amerika tarzı devrimcilik özentileri, maceracı eylemleri de beraberinde getirdi. Türkiye İhtilalci İşçi Köylü Partisi davasından yargılananlar, mahkemelerde bilimsel sosyalizmi savundular ve kolektif savunma yaptılar. 1973 yılına kadar süren Amerikancı junta rejimi, bu toprakların bağrında filizlenmiş ne kadar yurtsever, devrimci birikim varsa boğazlayıp yok etmeye çalıştı. Ve karşı devrimin en faşist, en baskıcı dönemlerinden biri olarak tarihteki yerini aldı.